Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz. Ee, direkt oyuna girdi bu arada. Ben hiçbir şey yapmadım. Direkt oyuna girdi. Yeni yükledim arkadaşlar. Yeni yükledim ve anında bana şey verdi. Anında böyle güzel kıyafetler vardı. Bir de oğlum ne oluyor? Baksana bana arkadaşlar. Direkt bana bunları verdi.
Tamam, öyle video çekilmez o. Öyle çekilmez video. Öyle yani orada televizyon ortası burada şey. Öyle video çekilmez.
Şuradaki birisi. No, no, no. Neyse hemen on bir saniye içinde başlayacak arkadaşlar. Ee, Esengül Kara, Pro dayılar, Yusuf. Ben Pro dayılarım arkadaşlar. Adım niye böyle onu gerçekten hiç ama hiç bilmiyorum. <coughs> Seven sıradan çok. Aha şuraları birileri indi. Takipten aha. Shooting range'e inecek. Neyse buraya indik. Yes be, ev var. Şansımız.
Buna göre herkes tedbirini almalı.
Arkadaşlar bir dakika. Evet geldim arkadaşlar. Geldiğim anda takım arkadaşım burada. Ben takım arkadaşım. Selam takım arkadaşım. Ne haber takım arkadaşım? Aa bana da var. Bana da var lan. Ben takım arkadaşınım. Ama takım arkadaşınım. Ben takım arkadaşınım hey.
Pencerelerden ve açık alanlardan uzak.
Bismillah.
Ama ben hiçbir maçı bırakmadım. İnsanlar Wing Chun izlemeye geliyordu. Bıraksam da umurumda değil.
Niye?
Beni izlemeye geliyorlar. Beni. Anladın mı?
Ben şuradan birazcık item toparlayayım.
Beni. Benim oyunlarım buradan değil.
İtem diyorum.
Sen kim olduğunu sanıyorsun?
Oy tamamdır.
Bir yıldız mı? Ha?
Burada güzel şeyler var.
Sakın iznim olmadan gitmeye kalkma.
Neredesin sen?
Eğer seni var ettiysem aynı zamanda yok da edebilirim.
Tung Tung, bunu benim için
Ha, neredesin? Allah Allah. Nerede bu? Hançer aldık.
Mor kuyruğun harcaması için yüz dolar.
Oy oy oy.
Kim? Benim için bebeğe bakar mısın?
Kardeş merhaba. Burada bir sürü bir şeyler var.
Siwi, fırtına yaklaşıyor.
Şuna baksana.
Nereye gidiyorsun?
Tamam buradan çıkayım çatışayım o zaman yani.
Bir öneri.
Çıksana artık.
İşi daha ilginç hale getir. Anladın mı?
Selamünaleyküm. Aha da şurada adam var.
Bunu öldürmeli. Beşe bir yapın.
Kardeş ben varım.
Seni mutlu etmek istedim.
Beni sonunda gördü.
Ama o adamı öldürmek.
Aa bize fake attı. Oğlum git.
Merak etme. Sadece bekle. Yardım geliyor.
Git git git.
İmzanızı alabilir miyim? Evet.
Ben seni şimdi öldüreceğim.
Hadi teşekkür ederim. Hadi hadi bakalım. Tamam.
Okey.
Şimdi anladım.
Arkamda hiçbir şey toparlayamamışım. Oh nerede bu? Adam mı? Aha içeride adam var. İçeride adam var. Ve beni görmedi. <laughs>
Bravo. Harca onu.
Motosiklet kaskı var. Oy oy ölümcül tilki seti. Şunu, şunu giysene. Aa giymedi.
I need consumables.
Dur he. Neyse. Selamünaleyküm. Şu Paşa benim bir sürü bir şeyim var.
Sil. Tunga ilaç verdiler.
Neyse biz bunları topal.
Kurtar onu.
Hı. Dört numara gel bakayım.
Devir onu. Hadi. Bitir işini. Hadi. Hadi. Dur.
Hı.
Onu boş ver.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen burada?
Maçı durdurun. Bu boks maçı mı yoksa ölüm oyunu mu? Ona ilaç verdin seni pislik.
Burada sadece benim sözüm geçer.
Cehenneme git. Onu götürüyorum.
Maçı bitirsin, seninle gidebilir hadi.
Ne o?
Devam et.
Oğlum beni bekle. Evet. Şimdicik. Nerede bu? Etrafta adam yok. Orada birisi var. Yok.
Çekil yolumdan.
Marked a location.
Hamile olup olmaman umurumda değil.
Biz bu, aa bu ne? Sargı bezi.
Let's go.
Aa birisi var.
I need consumables.
Sen de kimsin? Neden buradasın? Ben Yip Man. Öğrencim için geldim. Ejderden izin aldın mı? O nerede? İçeride. İçeride. Tunga ilaç verdiler.
Hmm, aa, oğlum dördüncü gelsene. Dördüncü şey gelsene buraya.
Kardeşim çok.
Sana diyorum ben. Gelmiyor arkadaşlar. Kaç saattir yanından koşuyorum da. Bakın havaya ateş edelim.
Dayan çok bize
Tung. Ona ilaç vermişler.
İyi misin?
Dayan çok kötü. Dayan, dayan Tunga. Singh. Onu merkeze götür. Benim için her şey olabilir. Öğrenci yeterince iyi değil diye bizi suçlama, anladın mı beni? Dövüş adilse karışmam ama bu açık bir cinayet oluyor. Bunun için hesap verecek.
O bana para kaybettirdi. Ve sen de gelmiş belanı arıyorsun. Bunun hesabını vereceksin. Bundan kurtulamazsın.
Singh, neden bekliyorsun?
Niye kurtulamayız?
Tutukla onu.
Burası duvarlı şehir.
Ne yapacağım?
Polis karışamaz.
Neyse. Hmm, Allah'ım.
Usta. Singh, onları duvarlı şehrin dışına çıkarırsam görevini yapacak mısın?
Neyse. Oha adam. Lan dört numaraymış.
Evet. Dışarıya adım atar atmaz adamlarım onları tutuklayacak. Tamam o zaman. Tungu ve Seymu'yu yanına ve adamlarına dışarıda beklemelerini söyle, tamam mı?
Ha tamam biz burada bir biraz... Aha. Şurada bir tane uçak var.
Git hadi, dediğimi yap.
Şurada biraz çalışma yapalım.
Bana yardım
Bekle.
Singh, hadi gidin. Hadi.
Lütfen. Benim çöplüğümde sözün geçmez.
Senin çöplüğünün peşinde değil. Senin çöplüğünde.
Dikkatli olun.
Of of of. Hayır hayır bunu atma. El bombası var ama. El bombası nerede şimdi? O ne lan Rabbim. Sanırım P U B G adam girmiyor. Şu orada. Allah'ım ya Rabbim. Bildiğiniz adam yok ya. Harbiden. Adam orada. Vurdum galiba. Şurada görüyorum. Yalnız alan daralıyor. Ara, alan daralıyor. Alan alan. Lan kaçmamız gerek. Yürüyerek şey yapmaya çalışıyorum. Aa adam var, adam var, adam var. Şurada. Sen beni mi vuracaksın? Vuracaksın. Sen beni mi vuracaksın oğlum? Aa orada kaldı, ben kaçıyorum. Görüşürüz. Oradan da alan daralıyor. Ben ne yapacağım?
Adam ölecek. Allah geliyor. Aa, ölmüş birisi. Esengül krizi.
Açsana yirmi sekizi. Yirmi yedi miydi artık?
Arkadaşlar pardon, annemin sesi geldi. Neyse arkadaşlar, bu seriden bu kadar olsun. Ben e, tekrardan geleceğim bu e, videoya. Görüşürüz.